Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Alya ve Asrın'ın Oyun Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. O zaman başlayalım. Başlamadan önce kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimlerimizi açmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yanımda Asrın var. Bugün Asrın'la birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu video ya
Evet arkadaşlar, neyse Minecraft'a başlayalım o zaman.
evet.
Survival moddayız.
Evet.
Birazcık odun kıralım arkadaşlar. Odunlarla ev yapacağız. Balta yap. Evet arkadaşlar, bu kırdığımız odunlarla kazma yapacağız. Kılıç yapacağız. Ev yapacağız. Yatak yapacağız. Buna her şeyi yapacağız arkadaşlar. Neyse. O zaman kazalım. Şimdi Asrın da yanımda. Asrın da odun kırıyor. Evet arkadaşlar, biz kırarken siz aşağıdan abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet. Ben şu anda 5 tane odun. Hatta şunu da kırayım arkadaşlar. Evet, 6 tane odunum oldu. Şimdi bunları arkadaşlar çevireceğim. Evet, şimdi bir tane crafting table çubuk yaptım. Bunu koydum. Sonra bir tane kazma, kılıç ve çubuk yapıp balta yapacağım arkadaşlar.
Al abla.
Evet. Bu ne? Evet Asrın, al şunu. Evet arkadaşlar, Asrın'a bir tane kılıç veriyorum.
Ay.
Çünkü bende var. Şimdi Asrın verdiği odunları çevirdim. Şimdi arkadaşlar o zaman şey yaptığımıza göre neydi? Odun kazdığımıza göre birazcık madene gidelim. Taş toplayacağım arkadaşlar. Taştan da taş kazma falan yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi Asrın'la beraber maden aramaya çıkıyoruz.
Beş.
Evet, şuradan geçiyorum.
Ev yapacağız şimdi biz.
Ev yapacak alan da arıyoruz bir yandan. Bir yandan da maden arıyoruz. Çünkü madenden taş toplayacağız. Şuraya çıkalım. Evet. Buralarda bir yerlerde maden vardır. Şuradan iniyorum.
Evet.
Kalbim gitti arkadaşlar.
Oy benim de.
Neyse, aslında arkamdan beni takip ediyor değil mi? Neyse, şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Bay bay.
<laughs> Tavuk bana geldi de.
Bir şey olmaz. Ama zehirlidir. Onu şey yapmamız lazım.
Ya?
Evet. Tavuk eti zehirli. Pişirmeden yenilmiyor arkadaşlar.
Ama
Fırın bulmamız lazım. Fırın bulmamız için de taş bulmamız lazım. Taş bulmamız için de madene ihtiyacımız var. O yüzden madene gideceğiz aslında beraber.
dur neredesin?
Maden arıyoruz şu anda. Aslında beni takip et.
Ama
Şurada birazcık koyun bulmaya çalışacağım. Çünkü arkadaşlar yatacağımız bir yer yok.
yatak,
Akşam olunca ne yapacağız?
zombiler,
Zombiler gelirse evet, örümcekler de gelebilir.
iskeletler daha.
Her şey gelebilir. Evet arkadaşlar, maden aramaya devam ediyoruz. Şimdi şuralara bakacağım maden var mı diye. Su. Maden yok bir yerde.
Ha, taş da var da.
Evet. Ay, burada balkabağı var.
Aa, ben onu biliyorum ne yapacağımızı. Makse yapabiliriz onu değil mi?
Evet, diğer bölümde yapmıştık arkadaşlar, hatırlarsınız. Diğer bölümde izlemeyi unutmayın.
Şunları da alak.
Aa, arkadaşlar bakın.
Süsleriz.
Asrın arkadaşlar ama böyle göremiyorsunuz.
Evet, az çıkar.
Asrın bana bak.
Dur bekle. <laughs>
Aa!
3 tane daha da var. Yani 4 tane var. Yani iki tanesini evimize, iki tanesini de evet.
Aa, domuz domuz. Bize. Şimdi domuzu öldürdüm. Et çıktı. Eti de pişireceğiz arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi alta doğru kazıp taş toplayacağım.
Evet bence kazma yap.
Ama arkadaşlar Minecraft'ta sakın, bende kazma var. Arkadaşlar sakın Minecraft'ta alta doğru kazmayı. Aa, Asrın yardım et Asrın.
He, ne var? Dur şuraya kıracağım.
Su var.
Ya,
Dur bekle, toprağı kırıyorum. Evet, kırdım şu anda.
orada su var mı çok?
Çıktım. Ha arkadaşlar, şuradaki su. Ya yine girdim. Ha çıktım.
Aa,
Aa, aslında mı girdi? Neredesin?
oh, burada. Oh, ölüm.
Oradan çıkabilirsin.
Ya, düş. İyi ama dibine kadar gittim. Arkadaşlar ama dibine kadar gittim.
Neyse arkadaşlar, biz koyun bulamayacağız herhalde.
Zor çıktım. Aa, çok az olmuş. Çabuk şey toplayak odun.
Dur, taş toplayacağım.
Sen taş topla, ben odun toplayacağım.
Ev yapmamız lazım.
Evet çabuk.
Evet, birazcık arkadaşlar taş topluyorum.
Sen topla, ben
İlk taşta bir tane fırın yapmamız lazım, sonra kılıç.
Yoksa maalesef şey yapmamız lazım. Ben şey yapacağım maalesef. Gece gündüze kadar bekleyeceğiz değil mi?
Evet ama eğer ki koyun bulursak beklemeyiz.
Evet.
Çabuk koyun bulmamız lazım.
Çabuk çabuk. Zaten ama zombileri biz öldürürüz ki.
Öldürürüz de.
Ama geceleri çok zombi var. Köylü zombi.
İskelet de var.
Evet,
Örümcek de.
Acilen. Çabuk. Çok gece oldu.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz koyun bulmaya gidiyoruz. Evet arkadaşlar biz bulduk yatak, sonra uyuduk. Neyse yatakları kıralım artık. Ev yapma zamanı geldi. Derken orada bir iskelet var arkadaşlar. Bu iskeleti öldürmemiz lazım. Güneşe sokalım. Güneşte yansın. Hayır öleceğim Asrın, yardım et Asrın.
Dur bekle. Bekle bir şey yapayım. Ya.
Evet arkadaşlar baştan başlayacağız şimdi. Evet arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Evet.
Kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Like açmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bye bye.
Bay bay.